Otur bak bacım, sana bir şey anlatacağım dedi. Oturdum yanına, anlatmaya başladı. Bacım dedi, düşman Çanakkale'yi bir kapı olarak görüyordu. İçeriye girebilmek için. Hesapları çok inceydi dedi. Osmanlı'dan kalan son parçayı da paylaşacaklardı dedi. Ama dedi, hesap etmedikleri bir tek şey vardı. O da Çanakkale geçilmezdi dedi. Anafartalara bir komutan gelmiş. Sarı saçlı, mavi gözlü, keskin bakışlı bir komutanmış. Bize ilk emri, ben sizlere savaşmayı değil ölmeyi emrediyorum. Bizler ölünceye kadar geçecek olan zaman zarfında yerimizi başka birlikler alır, oldu demişti. Biz de ondan aldığımız bu cesaretle canlarımızı verdik. Kollarımızı, bacaklarımızı verdik. Ama düşmanın geçmesine asla izin vermedik. Kapattık o kapıyı, bedenlerimizle geçirmedik düşmanı dedi. Dedim, o komutanın adı neydi dedim. Mustafa da anlatmaya başladı. Adı Nurullah, Manisalıymış. İki oğlu varmış, sonra da bir kızı olmuş. Adını Fadime koymuşlar. Bir görsen bacım dedi, maviş maviş gözleri vardı, boncuk gibi bakıyordu dedi. Dokuz günlükmüş bıraktığında.
Bir komşum var, adı Nurullah. Manisalıymış. Bana Fadime'sini anlattı. Mavi gözlüymüş. Dokuz günlükken bırakıp gelmiş.
Şehitler ölüler değillerdir der peygamber, bilir misin? Şehitler, Çanakkale, Yemen, Sarıkamış şehitleri. Onların kokusu bu yurdun her yerinde.
O taşta toprakta yavrumun, yavrumun kokusunu duydum. Taşı toprağı kokladım. Mis gibi kokuyor, evlat kokuyor taş toprak.
Babam, param, bayrağım. Kocaman yüreğim var benim. Sen benim boyuma bakıyorsun be kadın.
Ne bileyim ben, sana gelene kadar başka insan mı yok diyecektim.
Badem, badem çiçek açacak. Bembeyaz kar gibi. Deseydi babama gidiyorum diye, o dua kendi ellerimle verirdim. Götür derdim. Babanın başucundaki bademe bağla derdim. O Cemil amca dedikçe kızı aklıma gelirdi. Oysa ki o babasını düşünürmüş. Dua bağlayacakmış babasının başucundaki bademe. Dua başıma koyamadı ya. Bir gün olsun dua açıp yüzüme bakamadı ya. Saçımı tutup okşayamadı ya. Bu saçı tutamazsan, okşayamazsan ben de bu saçı sana kurban ederim. Bayrağı da bu saçımla bağlarım başucuna.
Babamın bayrağını bağlamaya senin saçın yetmez.
Gideceğim Çanakkale'ye, ceplerimi ipe dolup. Çıkacağım bir tepeye, Ben geldim diyecek. O an beni vurdular vurdular. Vuramazsalar düşmanın üstüne öyle bir koşacağım ki.